Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de Bitcoin ve Ethereum için güncel grafikleri birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar bugün piyasada gerçekten hareketli bir gün vardı. Bitcoin 100.000 doların altına kadar sarktı. Bu da piyasada ciddi bir tedirginlik yarattı. Ama dikkat çeken tek bir şey var. O da hedge fonlarının yarısından fazlası artık kripto yatırım yapıyor. Yani kurumsal taraf ilgiyi arttırıyor ama piyasada hala temkinli bir hava var. Altcoin'ler zayıf, işlem hacimleri düşük. O yüzden bugün destek ve direnç seviyeleri çok daha kritik hale geldi. Şimdi teknik tarafa geçelim. Öncelikle analizimize Bitcoin tarafıyla başlayalım arkadaşlar. Bitcoin şu anda 101.765 dolar civarında işlem görüyor ve gerçekten kritik bir desteğin üstündeyiz. Bu bölge kırılırsa 98.200, 98.500 hatta 97.000 dolara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ama bu destek çalışırsa kısa vadede 102.400'de 102.800 hatta 104.600'de 105.000 dolar aralığına kadar bir tepki yükselişi gelebilir. Kısacası 100.000 dolar şu an Bitcoin'in yönünü belirleyecek ana seviye. Ethereum tarafına gelecek olursak arkadaşlar, Ethereum tarafında ise fiyat 3328 dolar civarında işlem görüyor. Burada da 3220 ile 3250 civarında güçlü bir destek bölgesi var. Eğer bu seviye kırılırsa 3100, 3130 hatta 3300, 2970 dolara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ama destekten tepki alırsa ilk hedefim 3380, 3420 aralığı olacak. Yani Ethereum tarafında da yönü 3250 ile 3220 destek seviyesi belirleyecek. Özetle hem Bitcoin hem Ethereum kritik seviyelerde, bir kırılım gelirse satış hızlanabilir ama bu bölgelerden güçlü bir tepki de gelebilir. Kısacası bugün piyasada dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bugünkü analizin sonuna geldik arkadaşlar. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Eğer analizimi faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.